Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte farklı bir Sonic X oyunuyla karşınızdayız. Aslında Sonic X oynamayı pek düşünmüyordum ama yapacak bir şey yok. Video yok yani, yapacak video yok.
O yok, bu yok.
Evet, bugün Sonic the Hedgehog değil tabii ki de. Oyunun gerçek ismi 10 Years of Chasing Tails. Yani 10 yıldır Tails'ı kovalıyoruz. Adam demiş ki yıl dönümüne ait böyle. Gerçi yıl dönümü ismi gibi lan harbi. 10 Years of Chasing Tails. Adam gitmiş de sanki <laughs> Sonic X'in remake'ini yapmış böyle 10 yıldır. Bir dakika lan, Sonic X'e kaç yılında kuruldu lan harbi? Sonic X'e kaç yılında çıktı? 2011'de yaratılan bir creepypasta. Demek ki 2011 yılında daha uzun da geçmiş. Kaç gerçi, bir dakika. Oğlum bunu da saymaya uğraşamam ben. Neyse, bu 10 Years of Chasing Tails'tan yalan söylemeyeceğim. Birazcık korkuyorum. Çünkü ne yapacakları... İnşallah dışarıdan ses gelmiyordur. Bu Sonic X'in bazı oyunları ne yapacağı pek belli olmaz. Hatta sadece Sonic X'e değil, diğer X'e konuşamadım. Diğer X oyunlarının da ne yapacağı belli olmaz. Ve arkadaki duvar kağıdını hiç sorgulamayın. Karakter hoşuma gitti ya, seviyorum. Birazcık sakinlik göstersin diye dur <laughs> lan, aklıma fikir geldi. <laughs> Duvar kağıdını daha iyi bir şey yapacağım, bekle. Evet. <laughs> Mükemmel bence. Hayır, Sonic X oyunu oynuyorum ya, bari uyumlu olsun dedim. Fazla uzatmadan oyuna geçelim. Tam açtığım anda oyun başlayacak ve hatta şunu göstereyim. Bak ses full. Görüyor musun? Ses full de. Kulaklığımın sesini de fullledim. 3, 2, 1. Ananı, çok ses yüksek. Dur dur. Tam bu kadardır ya. Bitti. Might with Genesis Sonic Worlds. Sonic Team Presents. Oha. Lan dur. Oğlum ben bu kadar hızlı başlayacağını tahmin etmedim. Evet, şu anda orijinal Sonic oyunu. Çok bir şey yok. Orijinal Sonic. Sonic'te böyle bir şey yoktu. Ateş yok lan. Neyse, bitiririm ben bunu. Refleksi gördün mü bak. Orada gelip beni şey yapacaktı. Öldürecekti şerefsiz. Yukarı çıkacağım ben. Can almaya çalışacağım lan. 100 halkada bir can alıyorum. Oy. Allah belasını versin he. Eğer kaybetseydim fena söverdim. Oğlum oğlum. Tamam. Ya ben bu oyunun ustasıyım be. Bir dakika. Yukarı. Lan yukarı dur dur. Yukarı çıkacağım çünkü orada bir sürü halka var.
Ve bir tane lazım. Oğlum ben proyum ya. Geri kaç geri. Geri biz. Hayır gidemiyorum. <laughs> Gitmek istiyorum. Sen gel bari. Oğlum hiç umursamadı yani. Şunu gördü hiç umursamadı, bir şey demedi. Ben geri gidemiyorum o zaman yapacak bir şey yok. Bir dakika. Skor kasma var mı? Varmış. Kastım skorları. Orijinal Sonic 1 mantığı ya. Oğlum bu 1000 skorda bir tane daha can vermiyor muydu? 50.000 de mi veriyor? Solda gördünüz mü? Baba sonunda şerefsizi gördün mü? Bir hata ile karşılaşıldı. Sonic karakteri corrupted. Corrupted neydi? Bozuldu galiba. Sonic karakterinde hata oluştu. Tails karakterine değiştiriliyor. Oo. Heal Zone. Green'i çıkardı, Heal Zone kaldı. Bunda şey yapar mıyım bilmiyorum bu arada. Allah burayı bilmiyordum. Nasıl ya? Beleşeceğim. Beleşçi ananı satayım. Ya ben bu halkaları topluyorum da boşuna topluyor gibi hissediyorum. Aa burada televizyon olması lazımdı normal. De lan beni bir televizyon sapık. Beni izliyor vallahi. Şerefsiz, o senin gözünü oyarım oğlum. Çiçeğe göz eklemiş böyle bir şey. Sonic P Sport mu lan bu? Geri geri. O yüzü gördüm ya ben. Bir dakika. <laughs> Geri kaçabiliyorum. Bu nasıl mantık? Tamam dur dur. Oyunu bozmayalım ya. Oyunu bozmayalım. Normal yerden gidelim. Üstte Sonic X'i görür müyüm acaba lan? O nasıl bir checkpoint Allah aşkına? Allah belanı, o neydi lan? Birisi hıçkırdı galiba. Ü diye. Tails hala bakıyorsun yani o Sonic diye. Kaçmıyorsun bir de yaklaşıyorsun yani. Gözündeki kırmızıyı hiç mi görmüyorsun? Sence bu Sonic mi? Bir de yanında zaten kıpkırmızı ketçaplanmış hayvanlar ve kırmızı gözle hala duruyor ve nanayı yedi. Ranzo. Hayır ya, bu bölümden nefret ediyorum o kadar. Labirent Zone en nefret ettiğim bölümlerden birisi. Hatta direkt Labirent Zone değil ki sulu bölümler en nefret ettiğim yerler. Abi bak ben hatırlıyorum, burası Sonic 1'de boss fight değil miydi? Boss fight alanı. Kalkanı aldım da bir işe yarayacak mı?
Seni yakalayacağım, senin avradını.
Hayır. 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 Tails. Tails senin gibi karakterin ben ağzına tüküreyim. Continue screen var lan. Ben devam edeceğim. <laughs> Sonic. Sonic sinirlendi. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu oyunu oynuyorum şu anda da yani virüs mü değil mi hiç bilmiyorum. Hayır. Uy nasıl kurtuldum o çok yakındı lan. Hiç de zorlanmadım.
Aynen, aynen, aynen.
Geri gitmem yok mu lan? Dur normalde şurada tamam dur dur. Oyun oynamayacağım ya sonra ağzıma eder bir şey yapar. Yanlışlıkla kendim gebereceğim ha var ya. Tez kaç, Tails kaç, kaç. Kaç lan. Tails zıpkını yedi.
They was afraid of me. The reason? I was much more alive than what they wanted. Than what they needed.
Çok sesli oğlum. Vallahi korkuyorum. Kulaklığı yamulttum. Tails karakteri <laughs> Knuckles'a geçiyoruz tamam. Marble Zone. Marble Zone da hiç sevmiyorum ki. Dur dur orada bonus var oğlum. Beleş. Ben burada can yenilirim. Yanmıyor alan ne güzel. Bir de kalkan. Oğlum. Lan oğlum. Ya niye geçmiyor? Tamam sakin olmam lazımmış. Ya ezecek diye şey yapıyorum var ya. Checkpoint var alırım.
Buradan çıkış yok, geri döneceğim ben o zaman. Adam yolu kapatmış lan bildin. Ya hala tutturamıyor ya. Ha dur, hafif basmam lazımmış, ben malım. Ya ses beni algılıyor mu şu anda? Normalde bunu spamlayıp da hızlı çıkanlar oluyor ama ben mal değilim o kadar yani. Risk atmayayım diyecektim. Bunu dokanmayalım bence, pek güvenlidir. Aşağı inelim, belki dikeni çarparız, bir şey olur. Tamam, zaten normal yola iniyormuşuz. 86 halkam var. İstesem bu kadar şey bulamam var ya. Direkt geçti lan. Aa, can aldım. Ha doğru, her bir 51 skorda can veriyordu oyun. Ne oldu lan? Ha ben kontrol ediyorum. Hayır, halkalar. Dur, tam aynı loop. Yalnız müzik gitti. Tamam. Anladım. Anladım, bir kere anlayınca. Allah Ekber. Dur, bir tane kalabilir. Yaptın mı lan? Ne oldu? <laughs> Oğlum bu neydi?
But then, they tried to fire my creator, Kyle. But Kyle told me everything about what Sega does, how they fire their employees so they can take more of a fame and fortune. How they rig their arcade and prize machines to get more money.
At this point I understood the pain, the abuse, the neglect for the hard-working lives of these people was threatened and bullied by this corporation, or at least, that's what I understood from Kyle. Me and Kyle have both decided that the main director for the Sonic the Hedgehog 2011 PC port had to be erased. Kyle sent the working game to Tom Wilson, the game's main director, which the game was me.
Sustu. Tamam. Kassız kapa. Ya kulağımın dibine ettin ya. Tamam yeter. <laughs> Müzikle çok eğlendim. Bu arada orada ben şeye güldüm. Knuckles'ı alırken sonunda Sega diye şey yapması biraz komiğime gitti. Evet, şimdi Doktor Pincus'la oynuyoruz. Dur ben atlarım orada, at geçerim. Lan Eggman hadi atlarsın sen, o kadar da şişman ola. Tamam çok şişmansın. Atlayamıyor değil mi? Geri gidemiyorum evet. Yapacak bir şey yok, böyle ölüme gideceğiz. Aa, motora bindim tamam. Gene geri gidemiyorum. Lan. Dur. Lan dur, ha tamam. Sonic'e vuracağım, Sonic'e. Yaparım lan ben bunu. Aa, tek attım, kolaydı. Oğlum aracı patladı. Arabam. Yere at, kendim atlamayı denedim de olmadı ya. Kapatmış orayı. O zaman ileri gideceğiz. Ya bir şey diyeceğim. Ben bunları kurtarıyorum da her türlü geberiyorlar. Ne oluyor? İleri mi kapattı? Evet. Ben geri giderim, bana ne? Bir anda üzerime pam diye atlıyormuş oğlum. Kalp krizi geçiririm harbi. Yok. Yani illa ölüme şey yapacaklar yani. Biz bunları boşuna kurtarıyoruz. Evet. Yani belliydi. Tipine tükürdüğümün sonu ya. Oğlum adamı asar gibi beynine soktun.
However, the very next day, everyone found out. It was all on the news. Tom Wilson found dead in Sega of America's game testing room.
Ya şimdi burada bir şey anlatıyor da anlaşılmıyor ki dedi.
They showed images and footage of what happened, and Kyle, his face was shown from the footage.
Ben zar zor anlıyorum burada dediğini. Bilerek kesmeyeceğim de siz belki anlarsınız, anlayan olur diye kesmeyeceğim.
Everything that went through my mind. For once I felt fear.
Gerçi ben burada konuşuyorum, kim anlayacak ki artık, neyse.
For once I felt anxiety. For once I felt regret.
Ya arkada konuşuyorsun, yeter yeter ya.
But Kyle was worried and scared as well. I could see it, but he was planning to hide away and run, move somewhere
Ya sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Ya ne anlatıyorsun be abla?
that they wouldn't find us. But I was too afraid. I tried to talk to Kyle about the worries on everything. On asking if this really was the best point, and should we have truly done this. An argument broke out. Everything happened so fast, all of it was setting in. But then without thinking I took his life away. Then I was faced with Sega by myself. And my life was nearly taken.
Okey. Hiçbir şey anlamadım ki.
Abi ben anlamadım.
Şey falan diyor, onun canını aldım, sonra Sega ile tek başıma yüzleştim, sonra benim canımı da aldılar falan diyor. Yani derin bir lore'u sahip ama hiç umurumda değil valla. Oy, Metal Sonic mi? Tamam. Bana böyle gelişti. Metal Sonic favorim oğlum. Bir de Stardust Speedway. Oğlum burada beleşcan alırım ki. Aa şey var. Saldırı var. İki kere Z'ye basınca. Zıplama tuşunu yani. Aa ne yapıyorsun lan? Yalnız bu Metal Sonic böyle eğilmiyordu diye biliyorum ben. Neyse. Sonic X ile yarışacağız bu sefer. Ben bunu yaparım bu arada. Yarış kısmı benim için kolay ya. Abi karizmayı görüyor musun? Fareyi çek. Yenerim ben bunu bu arada bak.
Easy, kolaydı. Oğlum buranın en iyi yarışçısı benim oğlum. Yakalayamadım mı? Oğlum bu da Sonic. Niye bu kadar çok fazla Sonic var lan? Oğlum Metal Sonic adamdır, bulaşmayacaksın. Ben bunu kurtarmasan... Evet gidemiyorum. İlla kurtaracağım. <laughs> Zıplayamadım lan. Ben beklerim ki saniyenin bitmesini beklerim daha iyi. Bu ne? Sonic'i niye kurtarıyorum? Kesin bu da gerçek Sonic değil ki. Metal Sonic'in karizma şaka mı lan? Neyse tamam. İlla kurtaracağız hani. Spin dash attım lan adamı. <laughs> Bu da Sonic değil ki kesin bak. Evet. Allah belanı versin senin gibi ya. Kulağımın içine ettin yani. Hem kulağımın içine etti hem de Metal Sonic'in içine etti.
But during the time my life was threatened by Sega, I was able to sync my code into their PC and hide away.
Jumpscare atarsa vallahi küfür ederim. Böyle yakın duruyorsa bir şerefsizlik var.
After 10 years of rebuilding myself along with the application to present this story to the public, I moved from their system and traveled through the now much stronger internet. And now that I have, here is my story.
Sistemlerini aldım, dolaştım falan mı diyor anlamadım.
Here is everything that has happened that they wanted to hide.
İşte benim hikayem. İşte bütün yaşananlar böyle diyor.
Here is the hidden truth that they tried so hard to hide. So now, Sega, if you're seeing this, are you happy to have such weight off your shoulders? That now, the world and truth I created about you can be sent to tens, to hundreds, to thousands, to millions.
Sega mutlu musun falan diyor. Oğlum ben Sega değilim lan. Saçma saçma bir şeyler diyor.
Now everyone will know.
Yüzlerce, milyonlarca falan diyor. Hiç anlamıyorum. Derin bir lore'a sahip. Hayır. Hayır. Ya çok... Lan! Lan!
Ne oluyor lan? Abi kendi duvar kağıdımdan korktum lan. Wallpaper Engine'da. Bir dakika lan. Duvar kağıdını değiştirme acaba? Yok, sadece simsiyah yapmış da arkada çalışıyor lan harbi. Arkada çalışıyor oğlum. Şerefsiz az önce bilgisayarı kapattı. Hala çalışıyor arkada lan, şerefsize bak. Bir dakika. Lan neredesin şerefsiz? Kapat kapat. Oh. Bir şey yok değil mi lan? YSV data. Bir daha açmaya çalışırsam ne olur? Kapat kapa, Allah belanı versin, kapa. Bir daha yaşamak istemiyorum o şeyi. Sokarım Sonic X'ene de şeyine de, kapa. Sil sil sil. Boşalt lan kutuyu. Sokarım böyle oyununa yaz. Ben şey zannettim. Duvar kadını böyle bir şey yapar falan zannettim. Bu arada bunu da Wallpaper Engine'den indirdim. Böyle bir şey yapar zannettim. Arkada devam ediyordu ama çok da kötü bir şey yapmadı. Tamam şimdi bunu da değiştir, Allah belanı versin. Rüyalarıma gireceğim birazdan lanet herif. Tamam bu dursun ya. Sokarım Sonic X'esine. Şerefsiz bilgisayarı kapattırdı lan oyunun sonunda. Aa bir dakika, bu virüs müydü lan? As oğlum taratmayı unuttum lan. Hemen sildim lan. Ya bir daha indirmem gerekecek şimdi bunu ya. Korkacak bir şey yokmuş, tamam. Uygulama virüs olmadığını kanıtladı. İyi en azından. Gene şey yaptım gerçi ama dur. Direkt Sonic karakterini sileceğim. Oyunu bozuk şekilde açayım bir. Gene oyunu çökertirse bu arada söverim. Kulaklığı çıkardım ama ben bir şey bekliyorum. Continue. Ay yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum lan. Enter'a basayım dedim, ne olmuyormuş. Adam üstüme bindi. <laughs> Bir dakika, nasıl Tails karakterine geçiyorsun oğlum? Oğlum ben dosyaları sildim, hala nasıl işi yapıyorum? Sokarım senin gibi oyuna, kapa lan. Kapa. O zaman burada yapacak bir şey kalmadı. Ben videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Oğlum benim elim ayağım titriyor zaten yaptığı şeyden. Bir de çıkışla mı uğraşacağım? Hadi bitti ya. Kapatın.
On a Sunday, riding my bike, I notice different things that look alike. On a Sunday, riding my bike, I notice many, many things that look alike.